Göksuhan kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Stronghold Crusader H D serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son on birinci bölümde kalmıştık. Hemen bakalım on birinci bölümde rakibimiz kim? on birinci bölümde rakibimiz üç adet pig. Yani karşımıza üç tane domuz koymuşlar. Hemen şu bölgede görebilirsiniz. Sağ üst köşede düşmanlarımız. Bizi sol alt köşeye koymuşlar. Ancak avantajlı bir konuma sahibiz. Nedenini soracak olursanız hemen şuralarda görmüş olduğunuz gibi demir madenleri var. Ayrıca şurada taş madeni var. Ve şurada bir demir madeni daha var. Bu demek oluyor ki hızlı bir şekilde gelişeceğiz. Bu arada dört bin altınımız var. Düşmanımızın iki bin altını var. üç kişiler toplamda altı bin altınları var yani. Ancak düşmanımız güçlü. Bunu da göz önünde bulundurmamız lazım. Gerek arbaletçi olsun, gerek maceman olsun. Değişik değişik adamlar basıyorlar. Ve gayet etkililer. Evet, lafı fazla uzatmadan şuradaki ele tıklayalım. Start game diyelim. Parmak oynuyor bu arada, ne güzel. Evet, start game deyip başlayalım. Ne yapacağız? Hemen tabii ki stockpile'larımızı kuruyoruz. Hızlı bir şekilde. Ee, yeterli olacak mı? Yeterli bence.
Your popularity is falling.
Ee, şu bölgeye koyuyorum yine. En önemlisi her zamanki gibi, e, market. Ne yapacağız? Durmadan odun satın alacağız. Hızlı bir şekilde para kasmak istiyorsak oduna yatıracağız bütün parayı. Gerçi hepsini yatırmayacağız, bir kısmını. Şöyle baktığımda dört yüz altmış beş odun yeterli olur diye düşünüyorum. Umarım yanılmıyorumdur. Ee, üç dört tane kursam şimdilik ev yeterli olur. Hemen şu bölgeye tarlalarımızı kuralım. üç dört tane kafidir diye düşünüyorum. Şuraya iki tane koysam hızlı bir şekilde çalışırlar mı? Çalışırlar. Hatta dur şunu arttıralım biraz daha. beş olsun. Hadi bir de benden olsun, altı olsun.
Can't place that there, my lord.
Halkımıza iyi bakacağız bu sefer. Zaten her zaman iyi bakıyoruz. Ee, ne yapalım şimdi? Biraz daha odun satın alalım. Çünkü yetmeyecek.
Bu kadar yeterli olur sanırım. Hemen şuraya demir madenleri kuruyoruz. Bacım çekiyor oradan. Bacım kayboldu. Ee, şu bölge iyi. Şöyle, hatta şöyle yapalım. Ee, şuralarda kurabildiğimiz yerler varsa kuralım. Tabii boşluk bırakarak aralarına.
Your popularity is rising.
Diğer türlü geçemiyorlar maalesef. Geçemeyince de üretemiyorlar. Şu şekilde şöyle koysak bunları da.
Not enough workers available to run this building. Not enough workers available to run this building. Not enough workers available to run this building.
Buradan var ya ne para kaldırırız ha.
Not enough workers available to run this building.
Odun kalmadı bu arada. Biraz daha odun satın alalım. Sebebi gayet açık. Nüfus lazım. Yeterli olacağını düşünüyorum. En önemli şeyi kurmamışız. Bir adet ordu kampı. Şöyle bir savunma yapsak şimdilik yeterli olur.
نحن في خدمتك. نحن تحت أمرك.
Çıkamıyorlar. Heh, tamam.
سنترك حالا.
Hemen mangallarımızı koyuyoruz. Bu arada düşmanımıza bakalım. Düşmanımız gelişiyor hızla. Bunları yıkarken iyi bir strateji belirlememiz lazım. Güzel güzel, nüfus yeterli oldu.
سموكم.
Biraz okçu basmak istiyorum ben.
Recruits needed, sire.
سموكم. هلم.
Bu arada bir şey gözüme ilişti.
The granary is empty, sire.
Hiç yemeğimiz kalmamış. Biraz et alalım şöyle. Hemen ekmekçi kurmam lazım ki hızlı bir şekilde üretime geçsinler. Aksi takdirde sıkıntılar yaşayacağız.
Wood needed.
Biraz daha odun almak lazım. dört fırıncı yetmez. Hatta biraz daha odun alalım. sekiz fırıncı kafidir şimdilik.
Not enough goods.
Aynen sekiz tane yeter. Ancak nüfus kalmadı yine.
Wood needed.
Odun da yok. Fazla mı harcadık biraz? Sanırım öyle oldu.
Taş kalsın taş şimdilik.
Not enough goods. The granary is empty, sire.
Bizim biraz daha yemek almamız lazım. En azından fırıncılar faaliyete geçene kadar.
Morning, your lordship.
Çok iyi. Madenciler seri bir şekilde çalışıyor. Bu bize avantaj sağlayacaktır elbette. Bu arada ben bir şey yapmak istiyorum. Hemen neredeydi o? Heh. Şöyle bir adet balista kuralım.
Wood needed.
Engineer yine kuramıyoruz. Yani mühendis kuramıyoruz. Hemen mühendis binasını şu şekilde tamamdır.
Your Grace.
İki tane mühendis bastık mı
أؤمرنا.
Manning siege equipment.
سموكم.
Recruits needed, sire.
bu savunmayı geçemezler diye düşünüyorum.
كما ترغب. نزحف.
Evet, düşman gelişiyor hala. Sat sat sat.
Not enough goods.
Kime ateş ediyorsun bu arada? Ha, inekleri vuruyor. O da iyi. Üretim yapamazlar. Daha doğrusu düşer üretim yap- yaparlar. Çünkü arka tarafa da kurmuşlardır. Aynen öyle.
More wood is needed.
Yalnız benim oduncu kurmam lazım biraz.
Not enough goods.
Şimdilik biraz daha odun satın almak istiyorum. Güzel. Un hızlı bir şekilde üretiliyor. Acaba bunlar yetersiz mi? Biraz daha mı yapsak? Neyse. Şu biraz vakit geçsin. Ondan sonra karar vereceğim neler yapacağıma. Yani ne eksik ne değil onları bir belirleyelim.
ما هو رهانك؟ بالتأكيد.
Not enough goods.
Güzel, sanayimiz gelişti. Hemen. Demir işçiliğimiz artıyor.
Not enough goods.
No taxes is good taxes. That's my motto.
<laughs> Düşük vergi iyi vergidir diyor. <laughs> Haklı adam. Ancak savaş sırasındayız. Yani vergiyi arttırırsam kusura bakma. Gerçi iyi üretimi yapıyoruz. Vergi arttırma, merak etme. Rahat ol. Yalnız bu nüfus yetmez bize. Bir tane boşta adam var. Daha fazla kurmak lazım ev.
Harbi diyorum ortalık pazar yerine döndü. <laughs> Şurası hakkını veriyor. <laughs> Baksana abi ne ka- karman çurman buralar.
Not enough. The granary is full, my lord.
Good.
Şimdi ne yapacağız?
Your Grace.
Your popularity is rising. Recruits needed, sire.
Your Grace.
Her zamanki gibi
Moving to site.
en çok kullanmış olduğum birimlerden birisi.
Constructing siege equipment.
Kalkan.
Constructing siege equipment.
Kalkan önemli.
Constructing siege equipment. Constructing siege equipment. Constructing siege equipment.
Hızlı bir şekilde.
Constructing siege equipment. Constructing siege equipment.
Can't place that there, my lord.
Constructing siege equipment. Constructing siege equipment. Constructing siege equipment.
Hayda.
You need something built.
Bak bir tanesi boşa gitti değil mi?
Your Grace.
Oyun hatası oldu. Neyse.
What needs doing? Our tools are ready.
Geç gir buraya sen. yüz dört yüz beş demir. Sat hepsini. Zenginiz artık.
Not enough goods.
Ha, ilk olarak şu maviyi hallederiz diye düşünüyorum. Büyük ihtimalle hallederiz maviyi. Daha kapı kurmamış mı o? Aynen öyle. Yazık.
Not enough goods.
Your Grace.
yirmi dört tane mühendis.
Recruits needed, sire.
Bakın bu mühendisler kolay yetişmiyor.
Set us a task. Location noted. Constructing siege equipment.
Bizzat Göksuhan'ın medreselerinde yetişiyor bunlar.
Constructing siege equipment. Constructing siege equipment.
A message from the pig.
Blow the horn, bang the drum, the pig is coming to town.
Şayet başarılı olursak burada
اركب مثل الريح.
çok iyi olacak. yüz elli yedi geriye.
الفرس تعدو.
We are under attack.
Shield ready.
الحصان سريع، لا من أسرع. بأمرك.
Shield resighting. Shield resighting.
سموكم. اركب مثل الريح. الفرس تعدو.
Çok güzel.
لا من أسرع.
Kalkanlar bize destek oluyor.
A message from the pig.
Korkma korkma.
I'm mad!
Bir şey olmayacak sana.
I'll smash you to pieces into little bitty pieces.
Sadece biraz hırpalayacağım. Ve sarılar geliyor bu arada. Sarılar sıkıntı çıkaracak biraz.
A message from the pig.
Pig not like this. Maybe pig in trouble.
Abi şöyle gelmeniz lazım.
اركب مثل الريح.
İlerleyin. Kalkanlar önden.
الفرس تعدو.
Çok güzel. Hadi temizlersiniz orayı.
لا من أسرع.
Biraz geriye mi dönelim?
الشهاب تحلق.
Top top birkaç kişi kaldı ya, hadi.
سننتصر. هدفنا واضح. اقتلهم جميعا. الشهاب تحلق. سننتصر. هدفنا واضح.
Şimdi ne yapıyoruz? Tabii ki bitirici gücümüz.
مولاي.
Arap kılıççıları.
Recruits needed, sire.
Oh, demirimiz birikmiş iyice.
مولاي.
kırk altı tane yeterli olacağını düşünüyorum.
للشجاعة.
İlerleyin ve yıkın.
هذا الدرع ثقيل.
خيولنا جاهزة.
Çok oyalandık. Hatta bu sırada ne yapacağız?
Shield resighting.
Kalkanlar önden.
الحصان سريع.
Şöyle sarılara doğru ilerleyeceğiz.
اركب مثل الريح. الفرس تعدو.
A message from the pig.
Pig not like this. Maybe pig in trouble.
بأمرك. لا من أسرع.
Hayda. Kalkanlar koruyamadı bu sefer.
سموكم.
A message from the pig.
Pig not like this. Maybe pig in trouble.
اركب مثل الريح. الفرس تعدو.
A message from the pig.
Stab, stab, stab.
Hadi.
That's me on your head. I will crush you.
الشهاب تحلق. سننتصر.
Çok atlımız gitti be.
لا من أسرع.
Şöyle koştursam daha fazla iş yapar herhalde.
اركب مثل الريح.
Oo, çünkü çapraz atışı almışlar. Burayı hesaba katmadık.
الفرس تعدو.
Shield ready.
الحصان سريع. بأمركم. لا من أسرع.
Biraz geriye çekeceğim.
A message from the pig.
I'm mad! I'll smash you to pieces into little bitty pieces.
اركب مثل الريح.
A message from the pig.
What's wrong? What's happening to me?
الفرس تعدو.
<laughs> Onun ölmesi lazım. <laughs> Yuh, ölmedi.
لا من أسرع.
Feel the power.
أمرك يا مولاي.
Güzel, Arap kılıçlarımız geldi.
أعيش في خدمتكم.
نحن أبطال. اركب مثل الريح.
Oo, sarılar geldi arkadan. Kötü.
الفرس تعدو.
Shield ready.
خيولنا جاهزة. بأمرك. لا من أسرع.
Biraz geriye çekileceğim.
اركب مثل الريح. تحلق. الفرس تعدو.
A valiant effort.
سننتصر.
أمرك للمجد. نحييك إلى الأمام.
ننتظر. لا من أسرع.
Hızlıca gelin, hızlıca gelin.
هدفنا واضح.
Atlı okçular, size ihtiyacımız var.
اركب مثل الريح.
نقف على استعداد.
Şurayı halletmeniz lazım.
نحن خيولنا جاهزة. الحصان سريع. اقتلهم جميعا. الشهاب تحلق.
Çok güzel.
مولاي.
بأمركم.
A message from the pig.
No! No, pig not die!
Mavi olan gitti.
No! No!
نحن خيولنا جاهزة. اركب مثل الريح.
yüz yetmiş bir tane atlı okçu. Artık yersiniz yani. Bir zahmet yiyin.
سننتصر. الفرس تعدو. لا من أسرع. اركب مثل الريح.
Çok güzel.
A message from the pig.
Pig not like this. Maybe pig in trouble.
Şuraya atabiliyor musunuz?
هدفنا واضح.
Hep birlikte aynen. Çok güzel.
الفرس تعدو. لا من أسرع. اركب مثل الريح. الفرس تعدو.
Bir daha atmanız lazım oraya.
اقتلهم جميعا. لا من أسرع. اركب مثل الريح.
Oo, bunların dışarı çıkması kötü oldu.
الشهاب تحلق. سننتصر.
Shield ready.
الحصان سريع. هدفنا واضح. سموكم. الفرس تعدو.
Shield ready.
نحن خيولنا جاهزة.
Benim okçular mı? Kim vuruyor ya?
لا من أسرع. اركب مثل الريح.
Gözükmüyor adamlar.
الحصان سريع. الفرس تعدو. اقتلهم جميعا. لا من أسرع.
أعيش في خدمتكم.
Kılıççılar siz gelin.
أمرك.
yetmiş iki tane. Şu bölge.
للمجد.
A message from the pig.
Pig not like this. Maybe pig in trouble.
الشهاب تحلق.
Abi sürekli oraya atsanız zaten durmadan birileri ölür. Tamam, siz öyle atın durmadan. Ben de bu sırada birazcık assassin basayım.
الشفرة حادة.
Recruits needed, sire.
Suikastçılarla halledeceğiz. Sat bütün demirleri.
الشفرة حادة.
Recruits needed, sire. Recruits ne-
A message from the pig.
What's wrong? What's happening to me?
الشفرة حادة.
Recruits needed, sire. Recruits needed, sire.
Vallahi hocam sen kendin kaşındın.
A message from the pig.
What's wrong? What's happening to me?
<coughs> Kötü bir şey olmayacak. Alt tarafa öleceksin.
Recruits needed, sire.
الشفرة حادة.
Recruits needed, sire.
هدفنا كالريح.
elli tane yeterli bence.
المسيرة. نحن أبطال جاء.
خيولنا.
The granary is full, my lord.
سننتصر.
It's a rout.
اركب مثل الريح.
بأمرك.
الحصان سريع.
Bunlarda bir şey kalmadı zaten.
Shield ready.
Bir şöyle sarılara doğru ilerleyelim. <clears throat>
سموكم. الفرس تعدو.
Üstümüze çektik nasıl olsa bunları. Oh dur. Destek geliyor.
هدفنا واضح. لا من أسرع. اقتلهم جميعا.
Ok yağmuruna devam.
الشهاب تحلق. سننتصر. اركب مثل الريح. هدفنا واضح. اقتلهم جميعا. الفرس تعدو. الشهاب تحلق. لا من أسرع.
Çok güzel.
اركب مثل الريح.
Feel the power.
الفرس تعدو.
Asasinlerimiz nerede kaldı? Geliyorlar.
Shield ready.
Kalkancılar kötü oldu.
Shield resighting.
نحن خيولنا جاهزة.
نقف على استعداد.
الحصان سريع. نحن على استعداد. مستحيل. سموكم. سننتصر.
مولاي يا مولاي.
روحنا متعطشة. نحن مستعدون للتحدي. مستحيل. نحن خيولنا جاهزة.
Kapıyı açarlarsa iş bitti.
أعيش في خدمتكم. نحيي مولاي يا مولاي.
Açtıklarını sayıyorum. Açtılar.
إلى الأمام.
İlerleyin.
هدفنا نحن على استعداد. لن تسمع شيئا. الحصان سريع. سموكم.
Çok güzel. Bize bu sırada şuradaki terbiyesizleri halledin.
لا من أسرع.
Shield ready. Shield resight.
نحن خيولنا جاهزة. اركب مثل الريح. الفرس تعدو. روحي متعطشة. الأفقى تتحرك.
O da gitti.
A message from the pig.
No! No, pig not die! No! No!
The granary is full, my lord.
Güzel. Arkadan dolan. Sıra sizde.
نحن مستعدون للتحدي.
Kurtuluşunuz yok.
مستحيل.
Direktman kapıya çıkın. Asasinler.
أعيش في خدمتكم.
Açın kapıyı bir.
سموكم. نحن أبطال. لا من أسرع.
Bir kısmı da buradan gelsin okçuların.
اركب مثل الريح.
Tamam, bittiler.
الفرس تعدو. لا من أسرع. اركب مثل الريح.
Bu kadar mıydı ya?
خيولنا جاهزة.
نقف على استعداد.
بأمرك.
Kapılar açıldı.
مولاي يا مولاي.
Girin içeri.
سموكم. نحن على استعداد. كالريح. لن تسمع شيئا.
<laughs> Arap kılıççısına gerek kalmadı ki.
A message from the pig.
No! No, pig not die! No! No!
İşte bu kadar. Kolay bir zafer oldu. Evet, tavuk bile kalmasın. Vurun hepsini.
Victory!
Evet arkadaşlar, böylece bir bölümün daha sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın ve tabii ki takipte kalın.